Flash bir transfer haberi var. Hadziahmetovic Beşiktaş'ta, detayları sıcağı sıcağına son dakika haberini Sercan Dikme bize anlatacak. Sercan, seni dinliyoruz.
Onur Yıldız, iyi yayınlar, kolay gelsin. Hem son dakika olarak hem de A Spor özel haber olarak hem tüm futbol severlerle hem de Beşiktaşlarla paylaşıyoruz. Konyaspor'da forma giyen ve uzun zamandır Süper Lig'de oynayan Amir Hadziahmetovic resmen Beşiktaş'ta. Beşiktaş Konyaspor'da forma giyen Amir Hadziahmetovic'le dört buçuk yıllık kontrat imzaladı ve bu transferin karşılığında Konyaspor'a üç milyon euro yıllık ücret, bir milyon euro başarı bonusları, toplamda dört milyon euroluk bir bonus bu, e, paket bu. Artı bir sonraki satıştan da yüzde yirmi pay ödeyecek. Oyuncuyla da e, dört buçuk yıllık bir kontrat imzalanacak. Oyuncu bir milyon euro yıllık ücret kazanacak. Bu bilgiyi paylaşalım. Kontrata dair detayları tekrardan söylemekte fayda var. Beşiktaş Amir Hadziahmetovic transferi için Konyaspor'a üç milyon euro bonservis ücreti, bir milyon euro e, gerçekleşebilir. Gerçekleşmesi çok kolay olan başarı bonusları, toplamda dört milyon euro. Bir sonraki satıştan da yüzde yirmi pay e, ödeyecek. Oyuncuya da yaklaşık bir milyon euro yıllık ücret. E, ayrıca dört buçuk yıllıkta bir kontrat ödeyecek. Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Ahmet Nur Çebi, Beşiktaş Kulübü As Başkanı Sayın Emre Kocadağ ve Beşiktaş Sportif Direktörü Ceyhun Kazancı'nın yaklaşık beş altı günden bu yana yürüttüğü bir transferdi. Ee, özellikle Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi ve Konyaspor Başkanı Sayın Fatih Özgeçken bu, e, bu süreçte özellikle iki saatlik dilimde çok fazla telefon trafiği yaşadı. İki başkan kendi arasında konuştu ve artık mutlu sona ulaştı. Özellikle şunun altını çizmekte fayda var. Ee, Teknik Direktör Şenol Güneş'in transfer listesinde bir numarada olan isim Amir Hadziahmetovic'ti. En baştan bu yana Amir Hadziahmetovic'in transfer için onay vermişti Şenol Güneş ve artık mutlu sona ulaştı. Siyah beyazlılar Şenol Hoca'nın da teknik heyetinde en fazla istediği oyuncular arasındaydı artık bir iki gün içerisinde, hatta yarın artık akşam saatleri itibariyle Amir Hadziahmetovic'in İstanbul'a gelmesini bekliyoruz. Şu an Konya'da e, Amir Hadziahmetovic e, prosedürlerin halledilmesinin ardından İstanbul'a gelecek. Üç maçtan bu yana Konyaspor'la birlikte hem transfer sürecinden dolayı hem de hafif bir sakatlığı vardı. O nedenle maçlar maç kadrosunda yer almıyordu. Beşiktaş yönetiminin fazlasıyla mutlu olduğunu ifade edebiliriz. Bu transferden dolayı e, hem teknik heyetin hem de Beşiktaş yönetiminin fazlasıyla mutlu olduğunun altını çizelim. Çünkü Şenol Hoca'nın en fazla istediği isimlerden biriydi Amir Hadziahmetovic. Özellikle şunu söylemek istiyorum.
Hem bu haberi A Spor ekranlarında ilk paylaşıyor olmaktan dolayı hem de bir bilgi e, söylemek isterim. E, Beşiktaş'a gelebilmek için Amir Hadziahmetovic alacaklarının büyük bir bölümünü Konyaspor'da bırakıyor. Tekrar edeyim. Amir Hadziahmetovic Beşiktaş'a transfer olabilmek için özellikle üç dört günden bu yana işte bu üç milyon euro mu, üç buçuk milyon euro mu yılan hikayesine dönen bir durumdu. E, Hadziahmetovic bugün saat e, öğle saatlerinde Konyaspor yönetimiyle görüştü. Ben Beşiktaş'a gitmek istiyorum, Beşiktaş forması giymek istiyorum, siyah beyazlı formayı giymek istiyorum demişti ve alacaklarının bir bölümünü, büyük bir bölümünü bıraktı ve artık şöyle ifade edebilirim. Beşiktaş'ın vereceği bonservis ücretinin üzerine Amir Hadziahmetovic'in alacakları eklenecek. Yani gerçekten belki de Türkiye Ligi'nde e, birçok transfer gördük. Beşiktaş'a gelmek isteyen, Galatasaray'a, Fenerbahçe'ye gelmek isteyen oyuncular gördük. Ancak e, son zamanlarda alacağının büyük bir bölümünü ki aslında telaffuz etmek isterim ama e, net olmadığı için, hatta şöyle söyleyeyim, bir milyon euroya yakın bir parasını Amir Hadziahmetovic Konyaspor'da bırakıyor. Bunun da tek sebebi e, Beşiktaş'a transfer olmak. Şenol Hoca'nın da teknik heyetinde, Beşiktaş yönetiminin de en baştan beri en fazla istediği isimlerden biriydi. E, belki transfer süreci, pazarlık süreci e, yılan hikayesine dönmüştü artık ama e, A Spor ekranlarında net bir şekilde ifade edebiliriz ki Amir Hadziahmetovic dört buçuk yıllığına artık Beşiktaş'ta. Onur Yıldız, bilmiyorum eklemek istediğim e, bir durum yok ama sizin sormak istediğiniz bir durum varsa cevaplandırmak isterim.
Sercan, öncelikle çok teşekkür ediyoruz ve tebrik ediyoruz. Yine e, ilk olarak A Spor ekranlarında senin sayende bu haberi duyurmuş olduk. E, tabii sorularımız var hepimizin ama ben şunu merak ediyorum. Hadziahmetovic tamam. E, Saiss'la ilgili bazı haberler var. Nottingham Forest'ın ilgisinin e, arttığı, e, Saiss'ın gitme durumunun olduğu şeklinde.
Hı hı. Hı hı.
E, böyle bir durum var mı? Böyle bir durum varsa Beşiktaş'ın B planı var mı? Mesela Weghorst gitti, Aboubakar geldi. Saiss en iyi savunma oyuncusu şu anda.
Ben
Onun yerini nasıl doldurur Beşiktaş?
Onur Yıldız e, artık yirmi dört saat içerisinde Avrupa'da, İngiltere'de e, transfer dönemi resmen sona erecek. Yani an itibariyle Romain Saiss Nevzat Demir tesislerinde odasında şu an. Yani resmi olarak bir takıma, Avrupa'da bir takıma transfer olabilmesi için artık Romain Saiss'ın tesislerde değil uçakta olması gerekiyor ve İngiltere'ye gitmesi gerekiyor. Gözlerimle görmedim ama ben sordum. Romain Saiss şu an tesislerde ve Beşiktaş yönetimi e, Nottingham Forest'tan iki buçuk milyon euroluk bir teklif aldı. Bu teklifi reddetti Beşiktaş yönetimi ki bu teyitli bir haberdir.
E, Romain Saïss'ın Saïss'a gelen bu teklifi reddettikten sonra Beşiktaş'ın e, Avrupa'da artık transfer dönemi sona erdiği için Romain Saïss'ın takımda kalacağını söyleyebilirim ama e, en azından yarın belki Şenol Hoca, Şenol Güneş bu durumu daha net anlatacaktır Romain Saïss'ın transfer süreciyle alakalı. Belki oyuncunun aklında halen Avrupa'da bir yer kalmıştır, bir e, takım kalmış olabilir ki Nottingham Forest biraz daha istekli bir takımdı ama bu transfer olumsuz sonuçlandı. Çünkü yarın gece geç saatleri itibariyle yirmi üç elli dokuz itibariyle transfer dönemi sona erecek İngiltere'de ve başlı e, Avrupa e, ülkelerinde. Bu transfer olumsuz sonuçlandı. Ancak oyuncunun tabii ki birazcık e, kafası karışık da olabilir. Ama Beşiktaş yönetimi de Şenol Hoca da Romain Saïss'la konuştu. Beşiktaş'ta çok büyük hedefleri olduğunu, Beşiktaş'ın şampiyonluk kazanmak istediğini de ifade etti. E, ben bu saatten sonra Romain Saïss'ın Avrupa ile ilgili herhangi bir sürpriz gelişmeyle karşı karşıya kalacağımızı düşünmüyorum. Artık takımda kaldığı gibi görünüyor ama tabii ki Şenol Hoca, Şenol Güneş yarın maç sonunda, e, Karagümrük maç sonunda bence Romain Saïss'la ilgili bir takım açıklamalar yapacaktır. Ama hani Beşiktaşlı taraftarlar merak ediyorsa, yani e, ana tema olarak Romain Saïss'ın Avrupa'da bir takıma gitmesi artık çok güç, çünkü şu an tesislerde odasında. Beşiktaş yönetimi kabul etmedi Onur Yıldız iki buçuk milyon euroluk Nottingham Forest teklifini.
E, yani yani Sercan diyorsun ki ikinci bay bay vakası yaşanmaz.
Yok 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 şu an yok. Şu an yok. Çünkü
Karagümrük maçında oynar. Yani sahaya çıkacak herhalde.
yani e, sahada olur ama oynar mı? Tabii ki Şenol Hoca karar verecektir buna.
Peki yorumcularımızın e, Haldun Domaç'ın sorusu var sana.
Ben Sercan, e, yine sen söylemiştin, Tormena ile ilgili bir gelişme var mı stoper konusunda? E, o konuda aldığın bir bilgi var mı? Çünkü stoper arayışları devam ediyor bildiğim kadarıyla Beşiktaş'ın.
Hal Haldun abi bence bir stoper arayışları devam ediyor mu Beşiktaş'ın? Cümlesi biraz net olur. Çok keskin olur. Ben Beşiktaş'ın stoperle ilgili bir e, takviye yapmasını bu artık bu dakika itibariyle biraz güç görüyorum. Sebebi de şu. E, Romain Saïss'ın ve e, Tayyip Talha'nın uyumunu göz önünde bulundurduğumuz zaman, artı bir de Wellington e, durumunu göz önünde bulundurduğumuz zaman bu saatten sonra birazcık çok zor. Çünkü Amir Hadziahmetovic transferine bütçe ayrılmış durumda ve gerçekten Beşiktaş taraftarının da Beşiktaş yönetiminin de Beşiktaş teknik heyetinde çok fazla istediği bir oyuncuydu ve şu an gerçekten kulüpte e, herkesin mutlu olduğunu ifade edelim. Ben biraz artık stoper takviyesini çok zor görüyorum bu saatten, bu saat itibariyle. Ha belki sol bek olur mu? Ancak Arthur Masuaku'nun da performansını düşündüğümüz zaman o da biraz takımda kalacak gibi. Sanki, sanki Haldun abi e, Bir orta saha transferi, artık Hadziahmetovic transferi gerçekleşti. Eğer U yirmi bir yani yirmi bir yaş altı bir yabancı futbolcu takviyesi gelirse gelebilir. Onun dışında ben bir transfer takviyesi beklemiyorum Haldun abi.
Anladım.
Özellikle stoperle ilgili, çünkü Tormena'nın Braga ile ilgili istedikleri beş altı milyon euro seviyesindeydi. Ancak halen o Portekiz kulübünün inmediğini söyleyelim. Beşiktaş'ta o seviyelere çıkmak istemiyor. O parayı e, biraz sezon sonunda, yeni sezon itibariyle yaz transfer döneminde harcama e, amacı içinde, planlaması içinde.
Anladım. Teşekkür ederim.
Peki Sercan, çok teşekkür.
Onur, Onur Yıldız, bir ekleme yapayım. Belki kaçıranlar vardır.
Tabii.
Hadziahmetovic Beşiktaş'a gelebilmek için şu, şu an hani Türk, e, bu haberi paylaşıyoruz. Hem futbol severler hem de Beşiktaşlar e, e, sağ olsun öğreniyorlar. Hadziahmetovic Beşiktaş'a gelebilmek için e, Konyaspor'da alacakların büyük bir bölümünü bırakmış durumda ve gerçekten e, oyuncunun çok fazlasıyla istekli olduğunu, oyuncunun Beşiktaş'a gelebilmek için heyecanlı olduğunu söyleyelim. Artı bir takviye yapayım. Amir Hadziahmetovic Şenol Güneş'le de görüştü. Ee, gelecek hafta itibariyle, hatta ben Sivasspor maçında da Amir Hadziahmetovic'in ilk on birde olacağını söyleyelim. Bunların hepsi de bir özel haberdir. A Spor ekranında paylaşmış olalım.
Evet, bunu da merak ediyorduk.
Pe- peki ben Sercan'a bir latife yapabilir miyim?
Eklediğin iyi oldu. Tabii ki.
O anlayacak ne demek istediğimi. Selam Sercan.
Gürcan abi selamlar.
Bu, bu Penza'da durum ne? <laughs>
Gürcan abi, bence Mupenza ile ilgili e, senin bana söylemek istediklerin vardır.
Tamam tamam tamam.
Lütfen ben onu keyifle dinlemek isterim çünkü Mupenza haberi yaptığımda sen e, sakat olduğunu söylemiştin ama oyuncu bir gün sonra bir gün bir gün sonra e, yeşil sahalarda bir e, fotoğraf paylaştı,
Bir, bir de bir de sana, sa- tamam dur dur. E, abi latife yaptım ben.
Şaka yaptı ya.
sakat değilim dedi.
Allah Allah dur.
<laughs>
Sana e, yine bir abin olarak tecrübeli demeyeceğim artık onlar da tecrübeli.
Tabii ki. Tabii ki.
Hiçbir futbolcu alacağını bırakmaz. E, Amir Amir'in içeride alacağı ne kadar, sen bir milyon euro dedin. Beşiktaş onu ona verecektir.
Evet.
Onu sö- söyleyeyim sana.
Ee, Gürcan abi, senin senin tec- evet.
Yani bir buçuk bir buçuksa anlaşması esasında bir iki yüz ellidir. iki yüz elli de işte dört yılda bir milyon euroya tamamlayıp ver, vereceklerdir yani.
Gürcan abi, ben evde henüz çocukken seni televizyonda izlerdim.
Se- Sercan'a bir şey soracağım ben.
Örnek alırdım. Keşke
Ha.
Eyvah eyvah bak.
senin gibi bir gazeteci olayım derdim ama sen de bana şu an inan, Amir Hadziahmetovic alacaklarını bıraktı.
Bırakmaz abi, bırakmaz.
Sen de bana inan abi. <laughs>
Bırakmaz. Mesela Serdar Aziz geldi Fenerbahçe'ye. Galatasaray.
Zayis tesislerde kalıyor mu? Gerçek mi hakikaten?
Sayıs.
Levent abi şu an tesislerde, o yüzden biraz e, rahat.
Abi yarın maçı var adamın.
<laughs>
Hayır, hayır, emin mi bilmiyorum yani.
Hayır görmedim ama duydum dedi çocuk. Yapmış istihbaratını.
Ama bak çok enteresan bir şey söyledi. Ben kısa pantolonla dolaşırken seni izliyordum abi dedi
Ha.
Tabii.
televizyonda.
Ben de Levent abi izliyordum abi. <laughs>
<laughs> Yapmayın, yaşımız ortaya çıkıyor.
Yani. Ama bak ben hiçbir futbolcu alacağını bırakmaz.
Peki. Abi.
O parasını Beşiktaş ona bir türlü verecektir. O bir, bir milyon euroyu. Ee,
bir milyon euro mu dedi? Lira?
bir milyon euro dedi.
euro dedi.
Euro.
Euro dedi.
E o zaman zaten Beşiktaş'tan da aynı parayı alacak. E,
Ama top, totalde bırakacağı, alacağı diyor yani o.
Yani Beşiktaş
Yani o her sene bir milyon euro alacak.
yani Beşiktaş bir, bir, bir türlü bir türlü onu verecektir ona. Tamam mı? Ee, şey e, maliyeti ciddi bir maliyet. Yalnız şunu söyleyeyim, çok iyi oyuncu.
tabii.
Harbiden iyi oyuncu yani.
Onu yorumlarız. Sercan, var mı eklemek istediğin bir şey? Zaten herhangi bir sıcak gelişme olduğunda yine A Spor ekranlarında e, seni göreceğiz Beşiktaş'la ilgili. Çok teşekkür ediyorum sana.
Hayırlı olsun artık Amir Hadziahmetovic.
Tebrik ederiz Sercan, tebrik ediyoruz.
Tebrik ediyoruz seni Sercan.
Aynen öyle.
Tebrik ederiz.
Tebrik ediyoruz.